Of abla ya, çok sıkıldım. Dur ablacığım, gelir birazdan.
Tık tık tık, kim var? Hadi açın bakayım da görün ya.
Aa, kapı çalıyor. İyi bak ablacığım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
İçeri girsene.
Tamam, geleyim.
Aa, kızlar geldiniz mi? Dur ben şu kitabı bir bırakayım. Kızlar ne var ne yok? Ne oldu Asya ablacığım? Abla şuradaki kişi kim? Biri değildir ya. Abla bana doğru el sallıyor. Ablacığım bir şey değildi. Abla çok korkunç. Bana bakıyor. Ablacığım kim olacak?
Şimdi de bana bakıyor ya. Bence bunda bir şey var.
Ne oluyor burada? Ablacığım çok rahatsız oluyorsunuz. Bir saniye şunu yudumlayayım. Hı. Merhaba, gidebilir misin? Hı, bakın gitti. Hiçbir şey değilmiş. Şunu atayım ben. Kızlar, ben birazcık daha kitabıma devam edeceğim. Bahçeye çıkacağım. Gelecek var mı? Oh, hayır hayır. Abla bence sen de çıkma. Of Asya ne olacak? Abla çabuk eve gel bence. Burası hiç güvenli değil. Ah yağmur yağıyor. Ablacığım şuradaki şeyleri park eden. Abla onlar ne? Abla. Onları içeri mi alsak?
Bence de içeri alalım. Durun ben bir tane alayım. Ay çok garipler.
Tamam ben de alıyorum bir saniye. Az önce sana el sallayan kişi Asya ablacığım şuradaki neredeydi o ya? Heh. Biz şu bölgedeyiz. İlk şunları anlatayım. Biz şu bölgedeyiz. Ha, el sallayan kişi şu öndeki değil mi? Evet abla. Kim o? Ablacığım bakın ikinize de söylüyorum, sakin olun.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu abla?
Ablacığım bunu bin kez dedin. Ne oldu diye. Yo, iki kez oldu. Of tamam. O bir seri katil. Ne?
Ne? Oha, nasıl gerçek olsun? Ben inanmıyorum gerçekten. Ama eğer gerçekse çüş.
Bakın şimdi araştırma birazcık yaptım ve bu adam aranan bir seri katil. O zaman yani bize ne yapabilir?
Asya'cığım, seri katil diyor ya, insan öldürüyor. İnsan bize ne yapacak diyorsun? Öldürecek, öldürecek.
Ya biliyorum ama o zaman sana kötü bir haberim var.
Ne kötü haberi ya.
Bu bizi öldürecek.
Asya'cığım ben az önce ne dedim? Allah'ım.
Seri katil bizi öldürecek işte. Bu gece uyuyamayız. Belki bizde işi olmayabilir. Ama şöyle bir tedbir almamız gerekebilir. Işıkları kapatacağız. Neden ışıkları kapatıyoruz?
Seri katil girmesin diye, başka ne cevap olacak? Ve kesinlikle pencereleri kapatalım. Ve aramıza bir kişi daha gelsin. Lütfen.
Anne ve babamız şehir dışında ve alt katın kapılarını kilitlediniz mi? Abla onları sen kilitlemedin mi? Sen kilitledin zannettim.
Ben o zaman aşağı inmiyorum artık. Bir daha da inmeyeceğim. Hadi görüşürüz.
Dur dur, seni kaçıracak. O zaman alt katı inemeyiz. Haklısın. Buradaki ışıkları kapatıp asansörü kilitleyeceğiz. Ailemize haber versek? Bir deneyeyim. Ulaşamıyorum.
Nasıl ulaşamıyorsun? Bizim hemen buradan gitmemiz lazım. Ama doğru. Nasıl atlayacağız? Merdiven bile yok. Hatta merdiven var. Ama aşağı katta.
Of. Bir saniye. Kapı açılış sesi duydum. Kapı açıldı. Kızlar, çabuk ışıkları kapatıyoruz. Ağaç evine. Oh ya, ben hangi beyinle ses çıkartıyorum? Kesin saklandılar. Bak. Abla o içeride. Biliyorum. Biliyorum ablacığım. Sessiz. <laughs> Oradan bir ses mi geldi? Ben geldim. Merhaba, yok mu? Ablamı hazırladınız.
Evde artık Wi-Fi bağlantısı yok. <laughs> Var ya benim planım her zaman işe yarar. Çıkın ortadan. Çıkın. Of ya. Ben ne yapıyorum? Çıkmalıyım. Uyuyunca tekrar gelirim. Sınırım gitti. Beni al abla.
Beni de al. Korkudan ayaklarım titriyor.
Benim de abla.
Yardım et.
Çocuklar sessiz olun. Bir bakacağım. Kimse yok. Yok yok ya, yoklar. Buradan tırsıyorum. Oh, yok. Umarım bir daha gelmez. Gelmez gelmez ya. Gelmez herhalde.
Ben bence bir şey söyleyeceğim. Bir şey hala kapı açık ve şu an hala yabancı birileri olabilir. Mesela polisi aramayı denesene.
Konuşurken duydum Wi-Fi bağlantısı kesilmiş. Ve bu arada kimse yok. Gidebiliriz. Zaten aşağı kata da baktım. Gitmiş. Kilitledim de. Emin misin? Ablacığım yok bir şey.
Çok korkuyoruz ama hatta sonsuza kadar burada durabilirim.
Ben de. Hadi gelin dedim. Tamam. Hop. Şu mumu da söndürelim. Bir şey mi diyecektin kuzen?
Aa evet, bir şey diyecektim. Ben bir saçımı toplayayım. Çok gerçekten çok ama çok terledim korkudan.
Tamam. Hadi. Lastik var zaten saçında. Abla bir daha gelmeyeceğinden emin misin? Eminim ablacığım. Sen saçını topladın mı? Mavi.
Evet topladım. Ne oldu?
Lastik bulamadıysan vereyim diye dedim. Abla araştırdın mı? Araştırıyorum ablacığım daha iyisi için. Telefon çalıyor. Abla çok dikkatli ol. Ay ablacığım. Alo kimsiniz? Dikkatli olun. Kimsiniz? Tehlikedesiniz. Dikkat edin. Of. Kapatıyorum kimsen. Kim abla? Ablacığım bir çocuğun eline geçmiş. Hadi uyku vakti, pijamalarınızı giyin. Hadi ablacığım artık uyuyun. Tamam. Tamam.
Tamam.
Sen sinirli misin? Şey Mavicim.
Hayır hayır, sadece dişimin arasında kurabiye kalmış. Çok güzeldi.
Kurabiye şeyini sevdiğini biliyorum. Bu benim kuzenim.
Tabii ki. Her zaman da olacağım. <laughs>
En sevdiğim kuzenimsin be.
Tabii ki de kuzenim ben. Kuzenim ben ya. Başka neyin olacağım? Anam mı? Aa.
Gel bir kuzen sığar mıyız acaba? Sığarız sığarız ya.
Evet ya sığarız. Bu ne? Koy kocaman.
Yani cidden. Bu arada ben yan odada yatacağım. Bir sorun olursa. Abla sen de bizimle yat. İyi siz yan yana yatarsınız herhalde. Ya da durun büyük yatağı açayım ben size. Abla bunu nasıl açtığının sırrını verir misin?
Evet gerçekten bu küçücük yataktan koca boş verin boş ver ya.
Hadi yatalım o zaman, benim çok uykum geldi.
Bana sorma bile çok.
Ama ben çok korkuyorum.
Korkmak mı? Ben galiba altıma yaptım.
<laughs> Hadi yatalım. Abla azıcık uyanık kalabilir miyiz? Tamam ama birazcık. Vallahi ben uyuyacağım. İyi tamam abla. Senin bilgisayarını kullansam, Mavi'ye de benim bilgisayarımı versem. Al. Teşekkürler. Dur Mavi. Al Mavi.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Birkaç dakika sonra. Saray gibi de ev ya. Ay sessiz olmayı unuttum. Neyse neredeydi bunların odası? Ha şuradaydı. Birinci kural. Kıyafetlerinizi unutmayın. Neyse ya giydirmek zor olsa da giydiririm. Uyanınca görüşürüz küçük kızlar.
Neler oluyor?
Neler oluyor? Neler olduğunu bilen biri var mı?
Hayır yok. Çok garip.
Aa, of! Keşke uyutmasaydım. Sizi orada. Bir dakika. Bu koku ne? Abla bu koku ne?
<coughs> Ay çok
<coughs> Of! Bayılmak için yaptı. Çabuk kapatmamız gerekiyor. Mekanizma var. Durun kızlar. Kenara çekil. Bu ne?
Belli ki kapatmayı yolunu buldunuz. Orada kalın. Hemen geliyorum. Çabuk kızlar. Durun. Hadi açtım, çıkıyoruz.
Farkında mısın bilmiyorum ama. Neyse, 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 neyse. Yehu, yehu, yehu.
Yubulemeyin, adam geliyor. Hadi hadi çabuk çıkın. O kafandaki şey ne?
Anna civciv mi vardı galiba mağaradan gelirken düşmüş. Anam çok tatlı.
Artık birazcık ciddi olun. Durumumuz kritik sayılır. Cidden hadi gelin.
Ama lütfen o da maceramıza katılsın. Lütfen.
Öf iyi tamam hadi gelin ama acelemiz var. Burada neler oluyor? Kaçın! Ah! Kapatıyorum. Gitmiş. Gitmeliyiz. Eh be kaçmışlar. Hadi tamam çektik sayılır. Hadi hadi kaçın. Hadi buradan. Dur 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 gitme. Şuradan çıkacağız. Kaçt kaçt kaçt. Hadi çabuk binin.
Ah, gittiler yine. Bir dahakine onları bul. Dur bir dakika. Şuradan çıtırtı sesler geliyor. Aa!
Aa, bu ne? Kış kış. Sizi bulacağım. Çıkın. Çabuk olun. Abla ne yapacağız? Bir şeyler yapacağız. Bir ormana gideceğiz hadi. Hadi hadi koşun. Atlayın peşimizde. Sizi buldum. <laughs> Ah, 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 ah. Dur, dur yapma.